Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Kafadar Kardeşler. <laughs> Bugün F16 yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Kağıdı ortadan ikiye katlıyoruz. Üçgen şekilde yapıyoruz. Diğer taraftan da yapıyoruz.
Lan benimki niye olmadı?
Açıyoruz. Açıyoruz.
Bana da
Yardım etsene.
Benimki niye olmadı?
Ben yapabilirim orayı.
Yap bakalım. Ama birazcık uzun sürecek.
Orayı nasıl yaptığını arkadaşlarına tekrar gösterir misin? Anlamadılar.
Burayı. Böyle kağıdı alıyoruz. Şöyle itiyoruz. Burayı da basıyoruz. Böyle bir şekil oluyor.
Evet.
Arkası da böyle. Arkası da böyle. İki tane şöyle bir şey olacak. İkisini de bu tarafa alıyoruz.
Ben yapamadım ama.
Bunu da şu tarafa alacaksın böyle. Tamam. Bir tanesini böyle. Bir tanesini böyle. Sonra buraya. Buraya.
Ben yapamadım.
Bir de buraya.
Ben de yapamadım.
Bilmem. Şöyle yapacaksın. Bunu bu tarafa alacaksın. Bunu da bu tarafa. Şöyle bunu da bu tarafa.
Orayı tekrar gösterebilir misin? Anlaşılmadı orası.
Orası mı?
Hı hı.
Dur. Şimdi yapmam lazım.
Ben yapamadım.
İki taraf. İkisi de bu tarafa gelecek.
Ben niye görünmüyorum kamerada?
Bir tanesi böyle. Sonra bu taraf sağa doğru çeviriyoruz. Böyle bir şey oluyor.
Tabii.
Sonra bu kağıdı böyle sağa doğru çeviriyoruz. Buradan böyle normal çek gibi yapıyoruz. Sonra bunu sola çeviriyoruz.
Ha.
Ve bunu bu tarafa alıyoruz. Buraya böyle bir şey yapıyoruz.
Lan beni de içtin.
Böyle yapacaksın ya. Bunu da böyle.
Adam beni de içti yani.
Sonra bir tanesini, iki tanesini de bu tarafa alıyoruz. Aynı şekilde itiyoruz ve açıyoruz. Diğerini de bu tarafa alıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz.
Saat kaç bakalım?
Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz.
Saat kaç? 1:30 galiba.
Ve böyle bir şey oluyor.
Sabahın biri diyor. Benimki ne ya?
Siz çok geride kalmış.
Sen konuşana kadar. Kıyafetim çok tatlı. Arkama bakın. <laughs> Arkamda ne var? Arkamda kuzucuk var.
Al bakalım oldu. Ve burayı iyi görmeniz lazım.
<laughs>
Böyle bir şey yapıyoruz.
Sonra bunu böyle katlıyoruz.
Diğer tarafa da aynı şekilde yapıyoruz.
Böyle
Böyle bir şey oluyor.
Böyle bir şey oluyor. Ne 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 ne. <laughs> Full roket. Ne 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 ne.
Katlıyoruz.
Ben ne yaptım?
Açıyoruz. Ve diğer tarafa katlıyoruz.
Beni de açtı.
Değil mi?
<laughs> Beni de açtı vallahi. Ne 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 ne. Ben sıyamadım aslında. Kalkmayacağım ama. Şöyle oturayım bari. Roket. Pum. Ah. Saat kaç?
Ve böyle bir şey oluyor. Daha biraz daha var.
Tabii ki. Aa, daha biraz var mı?
Evet.
Benimkini yapmadın.
Açıyoruz.
Benimkini yapmadın. Benimkini yapmadın. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Benimki kötü uçar. Benimkini yapmadın.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Benimkini yapmadın. Benimkini yapmadın.
Ve burası biraz zor olacak. Şurasını şöyle kaldırıyoruz. Ve böyle yapıyoruz.
Benimkini yapmadın.
Diğer tarafa da aynı şekilde yapıyoruz. Dur bir dakika.
Sana evet isterim ha sana.
Ve böyle bir şekil oluyor.
Ve katlıyoruz. Böyle çekiyoruz. Diğer tarafı da çekiyoruz.
Benimki mi yapmadı?
Ve açtığımızda böyle bir şey oluyor. Daha bir kısım daha var. Ve onu da yapmaya başlıyoruz.
Benimki mi yapmadı?
Burası biraz zor. Şurasını açıyoruz. Şöyle kaldırıyoruz.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Ve uçağımız oldu.
Benimkini de yap. Ya benimki uçuşuna bakın. Ekran artık uçtu. Benimkini de yap.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Benimki.